Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ömer abi. Sana ilanı iş ediyor. Eğer araştıracak bir şeyin varsa Seva'yla beraber araştırak.
Çorabımın tekini bulamıyorum her daim. Geniş çaplı araştırsanıza.
<laughs> Abi nereye çıkardıysan oradadır. Millet! Beni dinleyin. Karınız sizi aldatıyor mu? Kızınız mıncıklanıyor mu? Aslında babanız, amcanız mı? Evlatlık mısınız? Kimsiniz oğlum? Kimsiniz lan? İşte tüm bu soruların cevabı Aşkiton dedektifçilikte. Entrikaların hesabı sorulacak. Ne gülüyorsunuz oğlum? Ne gülüyorsunuz lan? Tüm anlattıklarım böyle başınıza gelse yine güler misiniz? Kingir kingir. Ne gülüyorsun oğlum?
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Taşmayın, tamam. Tamam, taşmayın. Otur. Ulvi, oğlum. Git Sevim'le atlı duş, üst duş, geçinip gidin. Bulaşmayın böyle şeylere, hadi.
Vermiyorum lan sana broşür.